Yeter.
Hayır hayır hayır, çarpışacağız.
Oo, uçtu.
Geçen kaplumbağa sesi çıkarayım mı?
Hadi.
Tren geliyor. Tren geliyor.
Tren mi? <laughs>
<laughs> Tren geliyor.
Ya dur dur geçecektim ya.
Kanka.
Tren geliyor.
Bir de kaplumbağa. Yeşil renk bir de amına koy. Kaplumbağa olarak hayal ettim Ali.
Baba geliyor baba. Baba hop. Hop. Aa. Girin şey ip.
Tren.
Three.
Hayır hayır, orospu çocuğu.
<chuckles> Ya ha, yeter amına.
Yapma. Ay, pardon pardon pardon. <laughs>
Bak bak bak.
Nasıl oldu lan o?
Bak DR mi benim?
O nasıl oldu?
Siktir git lan. Şerefsiz beni düşürmeye çalışıyordun.
Şerefsiz mi? Aa, yakışmadı. Yakışmadı çakma gödek.
Yakışmadı aga.
Çakma Atatürk.
Oğlum ben nasıl ikinci oldum lan?
Benim araba yamuk ya.
Kanka.
Ya bana niye böyle garip garip arabalar geliyor?
Benim araba yamuk kanka.
Hepsi de Tuna'na benziyor.
Düzeltirim kanka. Dur dur dur. Bak dur.
Baksana Tuna.
Sıkıştı şunu. Düşmüş zaten salak amına.
Abi ya.
Yok sende pink var galiba. Oy çok güzel bir şey geldi.
Rampa araba mı geldi lan buna da bak bakayım. Ne gelmiş.
Yok. Çok zevkli bir şey geldi.
Tırmır geldiyse hiç vurmaya gerek yok yani. Evet yes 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 be yes be.
Ya harbi mi diyorsun ya?
Şaka.
Adam nasıl seviniyor ya.
Ana
Sen zikiş istiyorsun.
Gumball ve Darwin'in şeyi geldi. Arabası geldi.
Gumball ve Darwin.
<laughs> Kim bu?
Oh, oh, oh.
Nasıl ya? Kanka ters durmuş arabaya vurdum ben düştüm ama.
Hayır. Hayır kanka hayır.
Iy, ben bu arabayı istiyorum.
Hayır.
Aşağıda düştüm.
Gumball ve Darwin gücü.
Oha! Bu ne? Gelene bak. Allah aşkına gelene bakın.
O ne ya?
Bu ne amına koyayım? Ampute arabası. Cidden amputeye benziyor. Bu arabanın ismi ampute bundan sonra.
Bir tık büyük.
Göster bakayım.
<laughs> Kanka o Tuna'nın arabayı aldı biliyor musun? Face to face'e ilk girdiğimiz.
Evet. Çok komik diye bu arabayı aldım kanka.
<chuckles> Bu ne?
Çok komik değil mi? Sen kendine benzediği için aldın onu.
<chuckles> Oğlum bu adam tren götürüyor.
Lavuk ya.
<laughs> Bir de korna çalıyorum.
Abi, <unintelligible> ha beklesene arabamı göstereceğim.
<laughs> Görüyorum arabanı. <laughs> Bir de kanka. Arabamı göstereceğim, beni takip ediyor. O arabanın sıfatıyla çok komik ama.
Düşen ekmek gibi.
<chuckles> Abi yuvarlığa benziyor ya.
What are you doing bro?
Bu ne lan?
Bakayım, göster bakayım bana.
Bu ne amına? Bekle bekle bir bekle, ta da görsün.
O ne lan öyle? Ben düşürmedim ama seni.
Aptal.
Ben düşürmedim. Ben düşürmedim seni.
Düşürmedin he.
Kendin düştün.
Sizin araba geldi lan.
Aynen. Allah şeytan yaraşta. Burnunu siktiğim. Bütün her şeyi dışarı çıkardı. Merhaba.
Babam bir duysa benim götümü sikecek.
Dokunma. Arabanın arkasını görüyor musun? Nasıl cıkız?
Cıkız.
Jıkıs ne amına?
Tıpıs gibi o ne öyle ama.
Ali Ege.
Ya.
<laughs>
Oy. Bu ne? Bu arabanın götü niye bu kadar büyük?
Saat kaç? Saat 2 olmuş amına koyayım. Ben söz oynuyorum.
Ne diyor ne diyor?
2 oldu saat 2 2.
Biri fısıldıyor amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Oy. <chuckles> Aa.
Alex zıplayan arabama göstereyim mi?
Göster bakayım.
Sana sedan verdi tabii.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Siktir git şuradan.
Merhaba.
Ha öldür onu bak sana ne yaptı piç.
Öldür onu.
Hep zıpladığım için şöyle.
Hiç mi? Yakışmadı.
Ne geçmedi amına. Hayır hayır kanka hayır hayır siktir git.
Siktir gitme.
Oy.
Fırlattın lan beni.
Bu ne lan? Lotus geldi amına.
Sen bana geleni görsen.
Ben bu turuncu kim ya? Gel lan buraya. Sapsik.
Geliyorum, takla atarak geliyorum.
Sapsik.
<laughs>
Sapsik buraya gel sapsik. Oğlum bakayım senin araba.
Sapsik.
Boom.
Kanka dur, arabayı park moduna alıyorum.
Gel gel. Lan ta gelsene oğlum seni koruyacaktım ben.
Arabaya bak, çok güzel. Merhaba.
Lan dur. Uf. Son anda.
Merhaba. Bu ne lan? Pat pat şey gelmiş amına koyayım. Pır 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 diye sesi vardı.
Pır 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 mı?
<chuckles> Ne amına koyayım? <chuckles> Ne ya?
Yaptım salak. Çok çok sesli söyledim lan.
Bunun da burnu iflas.
Kanka.
Çok sesli söyledim. Çok sesli söyledim biraz.
Surprise ya sizin ben hürriyetinizi öpeyim ya.
Bir tek kendi kaza yaptı o da çok komik.
O egzozlarım dışarı.
Kanka ben bu
Ta gel arabama bak.
face to face'leri çok seviyorum ya.
Siktir git lan.
<laughs> Aa düzeldi lan. Dur git. Ya yine mi ya? Yine mi ya? Lay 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 lay.
Bu altıma sıçacak benim ağzıma sıçacak babam senin yüzünden.
Abi bekle. Arabana bakacağım. Ben seninkine bakacağım. Dursana bir.
Dur dursana.
Lan sen dur amına koydum.
Güzelmiş he.
Bu ağzıma sıçacak.
Önüne bak. <laughs> Tren vurdu. <laughs> Araba 90 derece döndü direkt.
<laughs> Kanka çok komik.
Benim arabam çok güzel.
Altıma işeyeceğim. Ben bu saatte tuvalete...
Oğlum.
Oha! <laughs> Amına kodumun salakları.
Adamın şok dalgasından ben etkilendim kanka.
Amına kodumun salakları. <laughs>
Lan motorunu
Hadi gel. TaahA'yı durdur. TaahA'yı durdur. Öyle bitirecek.
Ay durdurayım mı? Motoru var amına koyayım.
<laughs> TaahA'yı durdur.
Abi bir tekerin altına mı gireyim?
TaahA'yı durdur. Ne yapıyorsun sik?
<laughs> Durduruyorum. Ah.
Ya Ali götünü sikeyim. Bitirme.
Bak gene sikilen ben oldum.
Bitirme.
Yok ya.
Ulan bitirdim. Daha önce bitirdim. Daha önce bitirdim.
Ben biraz RP yapayım dedim de. İkinci oldum. Harbi güzeldi ama ya.
Geri zekalı. Geri zekalı.